Günlerdir bir paylaşım yapayım diyorum.
Göster. Benziyor mu oradakine?
Yapamıyorum.
He?
O kadar çok yoğunum ki ben de anlamadım yani nasıl bir yoğunluk.
Televizyondakine benziyor mu?
Evet, yoğunluğum şu arkadaşlar.
Bir numarası varsa göster.
Gelenler, gidenler hiç eksik olmuyor. Şehir dışından geliyorlar. Şu an memleketimdeyim.
Sende?
Kadirli'deyim, Osmaniye'deyim. Çevre illerden, ilçelerden o kadar çok insanlar geliyor ki akıl alacak gibi değil. Ya ben şampiyon olmuşum, haberim yok.
Sese gelmiyormuş. Bak Nagihan Kadirli'de.
Gönüllerin şampiyonuyum. Şaka bir yana arkadaşlar, hakikaten bu kadar sevildiğimi bilmiyordum. Evim türbeye döndü, türbeye. Ev doluyor, taşıyor. <laughs> Sabahlara kadar, ne bileyim bu saatlere kadar. Allah'ım yardım edin, kurtarın beni. Gelen herkesin ayağına sağlık. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. <laughs>
Sese gelmiyormuş.
Ya ben şampiyon olmuşum, haberim yok.
Bak Nagihan Kadirli'de.
Gönüllerin şampiyonuyum. Şaka bir yana arkadaşlar, hakikaten bu kadar.